Şimdi e, bunu kısaca izleyelim. Bakalım.
Olur.
Attempt to turn this force into something good for
Büyüt, büyüt istersen abi.
Büyüttüm.
mankind, and that these experiments here at Bikini are the first step in that direction.
Şimdi arkadaşlar buradaki olayı anlatayım kısaca. E, hem yeni açanlar için hem de ne olduğunu e, anlamanız açısından. Şimdi e, Marshall Adaları'ndaki bu Bikini Atolü'nde yaklaşık altmış küsur kişi yaşıyor. Orada yaşayan insanları görüyorsunuz şu an. Amerikan devleti oraya bir uçakla iniyor. Diyor ki ben geldim. E, burada adada yaşıyorsunuz. Sizlerin e, hepinizi Amerikan vatandaşı yapacağım ve e, Amerika'ya yerleştireceğim. Burada sizlere barınma sağlayacağım, iş vereceğim diyor. Ve adayı boşaltıyor arkadaşlar. E, bu adaya birazdan bakacağız, göreceğiz. Şimdi hani az önce e, on üç bin ton T N T gücündeki bombanın e, etki alanını görmüştük ya. Ada zaten adanın kendisi <laughs> e, bir kilometrelik bir yer yani. Bakın devam ediyoruz.
Now then, James, they have heard our plan. Will you ask King Judah now to get up and to speak
Burada e, Kral Judah e, oranın yöneticisi konumundaki bir adam. E, Judah isminde ve e, o aşiretin lideri.
here for his people?
They will glad to go and everything good and everything in God's hand.
Tell him that's fine. Everything being in God's hands, it must be good.
Now Commodore Wyatt must look for another island, an uninhabited island, with sufficient resources to give the people of Bikini a new home, near enough and yet far enough away to be safe. He finds it in Rongerik.
Bakın ada bu kadar bir yer. Gördüğünüz gibi e, diğer adayı da gösteriyor şimdi.
Slightly smaller than Bikini and some hundred seventy-five miles to the northeast. And on February twentieth, nineteen forty-six, the work begins of preparing Rongerik for the reception of a whole people. And so back to Bikini, to dynamite the coral reefs and make a channel for the huge L S T to land. But while these hundred sixty-seven simple and unselfish human beings begin tearing up their modest households by the very roots, let's ask why.
altmış yedi kişi yaşıyormuş arkadaşlar. Bunlar da evlerini taşıyorlar şu an gördüğünüz gibi.
Why these people of all people must sacrifice their ancient heritage, their proud traditions, even their sacred burial ground to the march of science. Why? Well, I'll tell you why. When the Joint Army and Navy Chiefs of Staff decided to determine the effects of the atomic bomb upon the structural strength of ships and to discover the reaction of aircraft to atomic attack, necessarily at a spot distant from the world centers of population, they chose tiny remote Bikini because of its excellent anchorage and because of its complete geographic isolation. The very Bikini's minute place on the
Film ne kadar güzel ama.
Evet,
face of our vast
Adam
belgesel tadında.
planet will enable the Joint Army Navy Task Force to obtain the maximum information of these tests.
Tabii ya, adam gidiyor konuşuyor. Hepsi de tamam diyor ya, ne kadar güzelmiş.
Ya adamlar ne güzel yaşıyormuş aslında.
Out of that horrifying instant when this quiet, peaceful atoll is transformed into a hellish roaring blast of ghastly power, will come lessons that may
Şu hayatın güzelliğine bak.
İşte kapitalizm böyle bir şey.
determine the basic facts of atomic warfare, future design of ships and aircraft,
Bir tanesi de itiraz etmiyor.
Kral Judah söylüyor çünkü.
the development of defensive measures should atomic warfare ever be used against humans.
Bir de şuna dikkat çekmek istiyorum. Şey var. E, o kamera oraya konulup da kayıt alınmaya başlamadan önce neler yapıldı acaba?
And far more than for, concealed within the fiery temper that is the atomic bomb, are hidden the broader and nobler aspects of its mystery.
Evet, mantıklı.
Power for good rather than evil, the ability to save, not destroy mankind, to build him a whole new world of atomically powered peace. It is to this glorious
Görüyor musunuz arkadaşlar? Diyor ki barışın olduğu yepyeni bir dünya inşa etme yeteneği diyor bu diyor Amerika için.
Barış. <chuckles>
İnanılmaz ya, inanılmaz. Sen adamları yuvasından kopartıyorsun. Ondan sonra o adada bunların mezarları da var arkadaşlar. Bakın kutsalımız nedir? Yani kendi adımıza konuşacak olursak kutsal değerlerimiz vardır değil mi? Adamlar her şeylerinden vazgeçiyorlar. Niye? Kralları anlaştı diye. altmış yedi kişi adayı terk ediyor.
Opportunity that the humble Bikinians are contributing their little all.
Tabii e, bakın sağlık hizmeti de veriyor Amerika. Ne kadar yardımsever değil mi?
Aynen.
Mükemmel. Mükemmel.
I wonder, would you so readily give up your The next to last step before departure, <laughs> when each family marks the coconut tree stone with
Bence çürük olanları Amerika'ya almamak için yapıyorlar.
Bulaşıcı hastalık var mı diye kontrol ediyorlar Yusuf.
a bit of concrete containing
Bunlardan bize bir şey geçer mi diye bakıyorlar. Bu kadar da neyse devam etmeyeceğim konuşmaya.
the family trademark.
İstiyorsan e, görüntülere geçelim Şengün Hocam.
These markers to be collected and counted, so that on Rongerik each family will be guaranteed the same number of coconut trees.
Tamam.
Yani burada çevirdikleri dalavere ortada.
Now the last step, when the traditional conch shell horn is blown to assemble the population for their last church service of their their last tribute to past generations of happy life and living.
Halkı aldılar, götürdüler ve kendi kendilerine bedavadan ada ürettiler.
Evet şimdi <clears throat> e, bu şeydi. E, Bikini Adası'ndaki e, insanların tahliyelerini gösteren bir belgesel aslında. E, burada patlamaya ilişkin bir şey yok. Denemelerle ilgili bir şey yok. Ben bunu niye aldım? E, yapılan aslında orada yapılanları göstermek için, tarihe açıklık vermek adına bunu aldım. Yani e, orada mutlu yaşayan, her şeyden uzak, kazadan, beladan, e, üçkağıtçılıktan, ne bileyim her şeyden uzak yaşayan mutlu, huzurlu insanları alıyorlar. E, bunları evlerinden, mezarlarından, kutsal yerlerinden ediyorlar ve bu adayı barış uğruna kullanacaklarını söylüyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yok yok. Yok. Bunun, bunun için almıştım ben. Ee, devamında şimdi e, bunu geçtim, bunu geçtim, bunu geçtim. Evet, devamında bu atomik patlamalar var. E, Bikini'ye beraber bakalım isterseniz günümüzdeki durumuna. Onu hemen şöyle Google'dan aratalım. <clears throat> Evet. Bikini Atol nükleer deneyleri. Proje dört nokta bir mesela.
Herkese merhabalar. Yeni bir Karanlık Bilim videosuyla karşınızdayım.
Evet. Hiç sevmediğimiz bir adam çıktı. Bunu geçiyorum. Özellikle bunu anlatırım. Evet. Marshall Adaları yok oluyor. Science. Geç.